Öyle uzaktan bakmakla olmuyor. Kimse inan senin yerini doldurmuyor. Öyle usulca ağlamak yetmiyor. Can ver o sevdaya, gözyaşın yetmiyor. En yalnız anında ağlayınca geçmiyor. Senden akan yaş inan ona değmiyor. Cebimde bir yığın anı yürütmüyor. Geçmişi sildim attım ama silgim yetmiyor. Ben de yırtarım dedim, silemedim geçmişi. Ama bazen kader buna hiç izin vermiyor. Yüreğimi söktüm attım verdim ellerine yar. Delice sevdim seni ama gözün doymuyor. Nasip dedim olmamıştır, var Allah'ın bildiği. Eğdim boynumu ben de boş verdim her şeyi. Ama çok merak ediyorum, canın yandı mı? Mutlu etti mi söyle seni sahte sevgili. Ama haklısın, başım omzuna ağır geldi. Dedin tabi taşıyamam ben böyle sevgiyi. Kafanda güzeldi şimdi terk etti o seni. İçerken söyle aklındaki kimin gözleri. Şimdi bunlar son satırlarım, son sözlerim. Gözüme bakıp derdin ya güzel esmerim. İnan ben de sana verecek can kalmadı. Kendi ellerinle öldürdün sen o esmeri.